Merhaba çocuklar. Bugünkü etkinliğimizin adı kaybolan oyuncağımızı bulma. Gerekli olan malzemelerim bir adet küçük bir oyuncak, daha sonra üç adet bardak. bir, iki, üç. Tam tamına üç adet de bardağımız var. Evet, bu küçük olan oyuncağımı saklıyorum. Sait'ten de bulmasını istiyorum. Evet, saklıyorum. Sence Sait'ciğim kaybolan oyuncak nerede? Aa evet, Sait kaybolan oyuncağın yerini buldu. Sıra Sait saklasın, daha sonra ben oynuyorum. Evet. Evet, kaybolan oyuncağımı bulayım mı artık?
Bu.
Bence burada. Aa, kayboldu. Şuraya bakayım acaba nerede? Aa, burada da yok.
Burada.
Orada olmaz ya. Aa evet, buldum, görüyorsunuz. Sizler de annenizle babanızla evinizde güzelce oynayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.